Arkadaşlar, bugün sabah rutinimi çekiyorum. Biraz sessiz konuşayım. Çünkü arkadaşım şu an uyuyacak. Göstereyim. Hemen göstereyim. Ben de o Dün akşam bayağı bir dağıldı. Her şey yani dün akşam çay içtik, misafir geldi. Biraz anladım. Evet. Evet ortalığı. Ortalığı toplayacağım. O zaman ben hemen videomuza geçelim. Evet, bu gördüğünüz gibi burası toplayacağım. Evet, gidiyor. Evet arkadaşlar, şimdi hemen her şeyi hazırladım. <clears throat> Tabaklarım. Şu an yumurta kızartmıyorum. Şu an haşladım. Bir de yumurta kızartacağım. İkisi bir arada yapacağım. Bunu da bıçağı ne aldım sorsan bir dakika. Tabak ilk önce toplayalım. İki tane domatesim var. Onu hep küçük böyle domateslerimiz var. Hemen ben bunları doğrayacağım. Evet, ilk olarak bitti. Bugün bir sürü video atacağım. Dediğim bakmayın yani. Virüsten dolayı fazla video atamıyorum. Çünkü bazen işlerim oluyor. <clears throat> Mesela şimdiki rutinimde sabah rutinim bu olacak. Bir de arkadaşlar temizlik yapacağım, bu arada evi temizleyeceğim. Burada bulaşıkları hemen yıkadım. Sadece ay şunlar dağılıyor ya. Evet, o tabağa koydum hemen, tamam. Hemen doğramaya başlıyorum.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki domatesler faydalı. Ama fazlası zarar. Sakın fazla domatesi fazla kaçırmayın. Ve arkadaşlar yazın çok fazla videolarımız gelecek. Yani yeni ev vlogu gelecek. Şaka şaka. Evet. O zaman da sabah rutinim, okul dönüşü rutinim yapamayacağım. O zaman okul olmayacak için ben de o zaman başka bir şey yapmak zorunda kalacağım. Evet. Slime videolarımız gelecek. Slime challenge'larımız gelecek. Hemen ben size burada hemen söyleyeyim. Arkadaşlar. Ondan sonra isterseniz Minecraft, bilgisayarda Minecraft öğreniyorum, çekebilirim. Yani hiç bilgisayarda bilmiyorum Minecraft oynamayı. Sadece ileri gitme, envanteri açma, onları falan filan biliyorum. Kırma bloğunu asla bilmiyorum, kırma tuşunu. Evet, bu arada kardeşim uyanmış.
Arkadaşlar ben biliyorum. Çünkü arkadaşlar ben internet kafede oynadım.
Bravo.
Hani o sırada şey var ya arkadaşlar, bir dakika göstereyim. Neyle kıracağını.
Evet, ilk tabağımıza domatesimizi döküyoruz. Döküyoruz. Domates.
Şu bak.
Döküldü. Evet, şöyle ayırıyorum.
Şuna bak şuna tıklarsan kırar.
Şuraya yumurta, şuraya da şey.
Ona tıklarsan katar.
Ha tamam, aynen.
Bunda öldürüyor.
Canım.
Şöyle bak, kılıcı alıyor, şöyle vuruyor.
Wow. Arkadaşlar gelecek.
Ben tanımadığım iki kişiyle oynadım. Tanımadığım iki kişiyle oynadım.
Evet.
Arkadaşlar.
Bu arada yorumlara yazın. Başka ne tür videolar çekebiliriz yani aklımda fazla video gelmiyor. Yani sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Bana gitti. Domates gidiyordu. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir dakika, şu ilk tabağı alalım. Çünkü domatesimiz bitti. Bakın. Domatesimizi şuraya koyuyorum. Ayrı ayrı koyacağım. Sabah kahvaltı rutinim bu. Hadi bakalım. Hadi. Ya. Ah, tamam kestim. Evet. Bu arada sabah sabah benim izlediğim bir dizi var. <clears throat> Kalp Atışı ve çok güzel bir dizi.
Kalp atışını aç artık. Arkadaşlar o kadar iyi dövüşüyor ki. <laughs>
Yani bilenleriniz vardır umarım. Yani illaki bilenleriniz vardır. Kalp Atışı'nı, doktor filmi.
Açsana. Açsana.
Ben şu an yemek yapıyorum.
Evet, Rutinim ne lan?
Evet. Keselim. Bugün de başka bir videomuz, challenge videomuz gelecek bugün. Bir dakika, hemen buradaki domateslerimizi de döküyorum hemen. Suyu da birlikte geliyor. Daha hoş. Bu da daha çok gibi geliyor. Evet. Bunları buraya koyduğumuza göre tamam. İşlemimiz bitti. İlk işlemimiz bitti. Evet. Şimdi evet, alttan tavamızı hemen alıyoruz. Su. Arkadaşlar tavaya ocağa koymadan önce içindeki suyu süzdürün. Yoksa yüzünüze patlar. Aşçılık ustası.
Ben ne yaparım, ne varmış?
Bir dakika.
Ula ben o hepsini soyarım lan, ne var onda?
Evet.
Önüme patatesle patatesi de soyarım.
Yağımız nerede bizim? Yağımız. Yağya bak. Yağdan geriye ne kalmış? Arkadaşlar şuna bakın. Büyük.
Küçük yağlar nerede lan?
Bilmiyorum valla.
Annem almıştı. <laughs> Dükkan için.
Azıcık fazla koyuyorum. Çünkü iki yumurta kıracağım. Tek tek kıracağım aslında. Evet, götürüyoruz. Koyuyoruz yerimize. Evet, bu pişiyor mu kaynamamış daha. Hop dire hop dire hop dire hop dire. Woo, çok güzel bir şey. Allah'ım inşallah yüzüme patlamaz. Evet. Niye aç? Bir dakika. Gaz mı bitti acaba? Evet. Arkadaşlar yakamıyorum. Olamaz. Çakmak bulmam lazım. Çakmak. Çakmak istiyorum. <laughs> Çakmak yok.
Siz daha yapmasını bilmiyorum.
Arkadaşlar sizlere patiklerimi göstereceğim sonra. Onlar çok güzel.
Daha yapma. Ben de patik yakarım, ne varmış?
Arkadaşım ya yok burada bir şey.
Arkadaşlar yakamaz. Yakamaz. Benden demesi yakamaz. Şu anda.
Çakmağı nereye koydum ben? Evet, ikinci denemem. Şu yaptım. Bekleyin.
Yakayım mı? Yakayım mı?
Yakmana gerek yok. Yaktım. Allah'ım. Şimdi ben hemen arkadaşlar hemen hazırlıyorum. Çok çabuk oluyor. Hemen yumurtamız. Bir dakika.
Allah şuradaki hani küçük demiri çek. Yukarıya doğru büyük bir tane ateş çıkıyor.
Niye böyle oldu? Rezil oldum. Her zaman yaptığım şey bu. Bir dakika. İçine kabuk düştü. Kabukçuk. Kabukçuk.
Ben hiç kabuk içine düşürlerken daha düşürür. Temizlik rutini, yatma rutini, yatma rutinin var mı bari?
Yok. Onu da yapamayacağım. Evet. Oo. Tamam. Aa! Arkadaşım, tuz donar mı?
Donar.
Şunu koyacağım.
Kim demiş donmaz diye. İçine su atarsın donar. Şeker de donar.
Katı bir tuzu içine koydu. Evet, eridi. Dedim bir dakika. İyice karıştırıyoruz. Slime gibi. İyice karıştırıyoruz. Slime videoları. Çok özledim. Bakın dediğim gibi. Pat. Hemen hızlı bir şekilde. Bir dakika. Kameraya sıçrıyor. Sıçramaz. Ne olur sıçrama.
Arkadaşlar bir kere de arkadaşlar aşağıda dökülüyor.
Woo! Arkadaşlar. Dedim işte arkadaşlar, suyunu fazla süzün yoksa bakın böyle patlıyor. Biraz dinlenmesini bekleyeceğim. Bu noktada. Woo, arkadaşlar. Coştu coştu. Bugün arkadaşımla video çekeceğim. Zaten. Roblox videosu ya da Minecraft birleşeceğiz. Onun sesi de gelecek. Arkadaşım bu ne?
Nasıl birleşer bu Minecraft'ta?
He?
Minecraft'ta nasıl birleşer bu?
Abi bilmiyorum ama Roblox videosu çekeriz biz de.
Kafayı mı?
Parkur videosu çekeriz.
Parkur değil, Arkur yapın, Arkur.
Parkur ne ya? Evet bak şu an biraz sakinledi inşallah.
Parkur.
Evet, köpürttüm.
Woo! Bakın.
İyicene köpürttüm.
Cıvıklatırdım çünkü çok büyük. Ah, hıçkırık tuttu beni. Oruçlu değilim ben. Arkadaşlar oruçlu olanlar varsa bunu izler. Onları çekebilir. Çünkü arkadaşlar annem izin vermiyor. Neden? Çünkü kan bağışıklığım düşebilir. Hani koronavirüs yüzünden oldu bu da. Lanet koronavirüs. Arkadaşlar sakın evden çıkmayın. Allah. Bir dakika, kapı açıldı.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun?
Öyle. Evet, şimdi hemen gönderiyorum.
Selam insan.
Bismillahirrahmanirrahim. Coşma. Uuu arkadaşlar çok fazla. Yüzüme sıçrama nasıl %100.
Bacağımı şimdi sıçrar.
Ödüm koptu. Kayıyor, tava kayıyor.
Dökemiyorsun ki sen. Bak hiç şey oldu döktü. Aa dışına da döktü.
Yok. Dökmedim.
Evet döktü.
Woo!
Ulan teyze ne korkak çıktı.
Ne yapalım, canımızı düşünüyoruz. Korkuyoruz.
Yumurtaları yakacaksın lan haşlanmış. Baktığımızda.
Yanmaz onlar. Biraz pişecek onlar da.
Köpürt. Köpürdüğünde al onları.
Evet. Oh. Woo. İlk yumurtamız koyuldu. Alsana be. Evet. Bir dakika, koyamıyorum. Düş. Tamam burada. Hemen o şey yaparken ikincimi de kırıyorum. Oo.
Yuttu. <coughs>
Aa! Çok ama çok geldi. Bir şey olmaz. Çok tuzlu olmasını istemiyorum çünkü. Ben hızlı hızlı bunu da karıştırıyorum. Bu da Eren'in olacak. Benimki çünkü hafiften yandı. Eren'e yanık vermeyeceğim. Çabuk. Ha? Oha! Kameraya da düştü.
Troll, troll, troll.